Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir hesapta yeni ücretsiz kutu açılımı yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dükkanımızda ücretsiz kutumuz var. Buradan yine griff çıkarmaya çalışacağız. Bakalım. Bugün başka bir taktik denemek istiyorum. Kodlarımızı hemen bugün ben chicken kodunu yazmak istiyorum. Chicken kodunu yazdık. Karakterlere bakalım arkadaşlar. Burada Stu, Piper, Pam, Griff gibi karakterler var. Burada bayağı eksik karakter var yani. Çıkabilir bazı karakterler. Şöyle gösterdiğim gibi. İsterseniz Griff'i hemen deneyelim. Oradaki düşmanları öldürelim. Ama bu sefer buradaki düşmanları öldüreceğim. Bakalım bu taktik işe yarayabilecek mi? Hemen şunları öldürelim. Şöyle. Şöyle öldürelim. Arkadaşlar sizin de bildiğiniz taktikler varsa yorumlara, aynı zamanda bildiğiniz kod varsa yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi Griff'i 5 kez döndürelim arkadaşlar. 3, 4, 5 oldu. Şimdi ücretsiz kutu 3 tane zıpladığında basacağım. 1, 2, 3 ve bastım arkadaşlar. Ah be, maalesef bir şey çıkmadı. Sizin de eğer şeyleriniz varsa, bunun gibi taktikleriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Diğer başka videomuzda onları deneyeceğiz. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.